Arkadaşlar yayına ses gidiyor mu?
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim. Ee, sanıyorum bizi televizyonunuz aracılığıyla izliyorsunuz. Televizyonunuzun sesini kısıp telefondan e, irtibat kurmaya çalışırsak daha sağlıklı yayına aksedecek Sayın Sun. Ben hemen bu anlamda da e, sorumu da sormuş olayım. E, üçüncü haftayı geride bıraktığımız bir Gezi Parkı süreci var. E, tabii e, müziğin e, melodilerinin e, bambaşka bir renge e, dönüştüğü bir dönemde yaşıyoruz. E, gençlerin e, gerçekten özel mesajları, şarkıları, e, sloganları vardı ve e, piyano resitallerine sahne olduğu Gezi Parkı alanı. Ama geldiğimiz noktayı bu anlamda nasıl değerlendiriyorsunuz? E, onu e, değerlendirmesini alarak başlayalım. Buyurun.
Ben seksen bir yaşındayım.
Evet.
Dizlerim de rahatsız, zor yürüyorum.
Evet efendim.
Kendim olamıyorum ama gönlüm Gezi Parkı'nda. Bütün Türkiye'de.
Evet.
Korkuyorum. Bir iç savaş çıkmasından korkuyorum. Allah korusun öyle bir şey olursa hangi tarafın kazanacağından daha önemli olan iki tarafın da kaybedeceği husus. Bu beni korkuya sevk ediyor. Düşünüyorum geçmişteki örnekleri. bin dokuz yüz altmış öncesinde gençler yirmi yedi Mayıs öncesindeki toplantılarında silahsızdılar. Silahla vuruldu birkaç kişi. Sonu malum. bin dokuz yüz yetmiş bir on iki Mart'ından önce de gençler silahsızdılar. Genç önderlerinden birçoğu vuruldu silahla. Sonra onlar silahlandılar ve iki taraf çatışmaya başladı. on iki Mart geldi. on iki Mart'tan sonraki dönemde de çok kısa bir yatışma döneminden sonra tekrar birbirine girdi millet. Gençleri ikiye ayırdılar. Sağcılar, solcular diye. Ülkemizin genç delikanlıları, güzide çocuklar birbirlerini öldürdüler. Bu korkunç bir şeydi. Bugün de çocuklar hem Gezi Parkı'nda hem de Türkiye'nin her tarafındaki halk topluluğu silahsız olarak bir şeyi protesto ediyor. Kendisine dayatılmak istenen yeni yaşam tarzının, çağ gerisi bir anlayışın karşısında direniyorlar. Çağdaş yaşamı savunuyorlar.
Burada önemli olan gerçek bir devlet adamının e, olaya sahip çıkması ve milleti birbirine kırdırmadan, bizden olanlar, bizden olmayanlar diye ayırmadan toplumu bir bütün olarak ele alması, sevgiyle kucaklaması ve gerçekten demokratik bir ortamı yaratması. Sevgiyle yaklaşıldığı zaman ben bu halkın her şeyi, her iyi şeyi kolaylıkla kabul edeceğine inanıyorum. Burada rahmetli babam bir şey söylerdi. Bir insan hem akıllı hem ferasetli olmalı derdi. Devletimiz akıllı ve ferasetli olmak zorunda. İtidal, teenni lazım. Şu sırada bunlara çok ihtiyaç var. Sanatçılar, sanatçılar ve bilim insanları düşünürler, yazarlar. Her toplumun arasında saygın bir yerleri vardır. Bunlar toplumu temsil ederler, başka toplumlar yanında var saydırırlar. Gerçek bir devlet adamı bunları değerlendirmesini bilir ve toplumun değerine değer katmalarına olanak sağlar. Bu çok önemli. Bugün maalesef bu anlamdan uzaktayız. yirmi birinci yüzyılın en önemli özelliklerinden birisi e, adalet. Göstermelik bir adalet değil, gerçek bir adalet. Bu ulus bir büyük bir ulus. Her sorunu demokrasi içinde, adalet anlayışı içerisinde çözebilir. Burada sanatçılarla ilgili ve devlet adamlarıyla ilgili bir soru geliyor aklıma son söz olarak. Size de sorayım.
Buyurun efendim.
Dinleyen herkese sorayım.
Buyurun efendim.
Beethoven'ı tanıyor musunuz?
Kim efendim?
Herhalde ismini duydunuz, eserleriyle biliyorsunuz. Peki Beethoven döneminde Almanya'da imparator kimdi? Bu soruya doğru yanıt verebilecek kimse çıkacağını sanmıyorum. İmparator yok. Beethoven var. Aynı şekilde o dönemin ressamları, müzisyenleri, bilim adamları için de aynı soruyu sorabiliriz. Onlar var, o zamanın kötü yöneticileri yok. İyi bir yönetici bugün adının iyi anılmasını isteyebilir. İyi anılan kişiler de var. Mustafa Kemal Atatürk bunlardan birisi. Toplumun çağdaşlaşması için çok büyük bir adım attırdı topluma. Ve bugün her şeye rağmen, bütün baskıya ve unutturulmaya rağmen işte bu büyük toplulukları harekete geçiren güç o büyük insan Atatürk. O sanatçılara büyük değer vermişti.
Bilim adamlarına büyük değer vermişti. Onun zamanında yapılan çalışmalar ondan sonra maalesef aynı ölçüde devam etmedi. Bugün iyi devlet adamlarının yapabileceği şey Mustafa Kemal'in başladığı işi devam ettirmek, tamamlamaktır. Peygamber Efendimizin dediği gibi ben itham etmeye, inkar etmeye değil, itmam etmeye geldim diyebilmelidir. Yani yapılmışı inkar etmek yerine eksiği varsa tamamlamak devlet adamlarının amacı olmalıdır.
Evet.
Bu da toplumu birbirine kırdırarak değil, bu da toplumu sevgiyle kucaklayarak, çağdaş her türlü olanaktan yararlanarak sağlanabilir. Tekrar ediyorum, Beethoven zamanındaki imparator kimdi? Bilemeyeceksiniz.
Siz yanıtlar mısınız lütfen?
İyi akşamlar.
Evet Sayın Sun, e, çok teşekkür ediyoruz peki efendim. Çok sağ olun yayınımıza katılıp değerlendirmelerde bulunduğunuz